Oyunun genel bakımından biz çok memnunuz. Gösterdiğimiz performans, gösterdiğimiz oyunumuz, gösterdiğimiz oyun felsefesini saha üzerine yansıttık. Güzel bir performans gösterdik. Takıma o konudan çok tebrik etmek lazım. Tek maça bakarsanız birisi neticedir, birisi oyundur. Oyundan memnunuz. Neticeden istediğimiz neticeyi bulamadık. Çok pozisyonlar çıkardık. İlk devre, ikinci devre olsun. Nerede her öne doğru oynadığımız topu pozisyon çıkartabildik. Her takıma, her rakibe saygı duyuyoruz. Galatasaray'a çok büyük saygı duyuyoruz. Büyük bir takımdır. Ama biz maçı 3-4-0 kazanmamız gerekiyordu. Dediğim gibi oyunu kazandık. Tek neticeyi 0-0 beraber kaldık. O konudan istediğimizi çıkartamadık. Ama yine de biz kendi oyunumuzdan zevk alıyoruz. İstediğimiz oyunu haftalarca, aylarca çalışıyoruz. Felsefemiz çok belli, prensiplerimiz çok belli. Onun için bizim oyuncularımıza tebrik etmek gerekiyor. Her takıma karşı istediğimiz oyunu sahaya yansıtıyor, pozisyonlar çıkartıyoruz. Netice bulmak istiyoruz. Bugün de değerlendirseydik pozisyonları maçı rahat kazanabilirdik. Yine de Galatasaray her zaman tehlikeli bir takım. Son anlarda, son dakikalarda bir iki pozisyona girdi. Ters giderseydi maçı da kaybedebilirdik bugün. O yandan biz yine de memnun olmamız gerekiyor. Dediğim gibi oyundan çok memnunuz. Neticeden kabul etmemiz gerekiyor bugün. Bir de Galatasaray'ın bir güzel bir kaleci vardı bugün. Ona da saygı duymak lazım ve tebrik etmek lazım. Çok pozisyonları kurtarabildi. Kafa topu olsun Freddy'den, Trezeguet 2-3 defa, Tolga'nın şutu olsun, Lucas'ın şutu olsun çok pozisyonlar çıkmıştı. Her zaman iyi bir kaleci, tecrübeli bir kaleci Galatasaray'ın bizim gol pozisyonları kurtardı. Bunu tebrik etmek gerekiyor. Üçüncü noktaya da girmek istiyorum. Bugün bizim çok genç bir oyuncu böyle bir maçta oyuna kattık. Efe Arda'yı. Son 5, 6, 7 hafta devamlı biz de idmanda potansiyelini, yeteneği biz idmanda görüyoruz, çalışıyoruz, konuşuyoruz. Nasip oldu bugün? Lucas diyorum, Leo oynamadığı halde biz de o cesareti bulduk. Efe Arda'yı takıma koyduk 16 yaşında. Onun yolu açık olsun. Bizim elimizden geleni yardım etmeye çalışacağız. Her konudan destek etmeye çalışacağız. Bence bugün Heyecanlanmadım mı bilmiyorum. Çok soğukkanlı bir oyun yaptı. 17-16 yaşında bir çocuk için. Onun için hem de büyük bir takıma karşı, Galatasaray'a karşı. Onun için Efe Arda'yı tebrik etmek lazım. Yolu açık olsun. Bizim elimizden geleni yardım etmeye çalışacağız çocuğa. Çok teşekkürler.
Metin Bey.
Hocam son iki maçta 6 gol atan bir takım vardı. Medipol Başakşehir ve 6 maç sonunda gol atamadığı bir maç yaşadınız. Siz az önce aslında belirttiniz. Birçok şey yaptınız ama hücum bugün üretken olamayışını, üretkenlikten ziyade tamamlayamayışını neye bağlıyorsunuz? Sadece Muslera'nın başarılı performansı mı yoksa hücum oyuncularının birazcık daha oyuna bakışını mı?
Doğru söylüyorsun. Son iki maçta 6 gol atmıştık. Bence bu maçta daha çok pozisyon çıkardık. Daha çok pozisyon yarattık. Onun için bir türlü oyunumuzdan memnunuz. Ama dediğiniz gibi bir yandan Muslera çok güzel bir oyun yaptı. Ama ikinci tabii bizim kendi oyuncularımıza görmemiz lazım. Belki daha iyi pozisyon bulabilirdik. Trezeguet 2-3 pozisyon geldi. Bir yanındaki adamı bulsa golü atabilecektik. İlk devre Mahmut'a çok güzel bir pozisyon geldi. Ayağının altından kaçtı kalecinin önünde. Kafa topu Freddy'den direkt atabilse belki golü bulacağız. Daha rahat edeceğiz. Tabii bizim yeteneğimizi de soruşturmamız lazım. Ama bunlar oluyor. Bazı günlerde böyle maçlar geçiyor. Çok çok pozisyon çıkardık. Onun için bir takım için bizim oynadığımız pas oyunu, bizim oynadığımız felsefe için, oyun felsefemiz için yarım senedir biz burada çalışıyoruz. Bu felsefede yerleştirmek istiyoruz. Çok mühim pozisyon çıkarmak. Hareketli oynamak. Çeşit çeşit oyuncular pozisyona gelmek. Bunu çalışıyoruz ama bugün nasip olmadı. Golü bulamadık.